4600 doların üzerine çıkan bir altın ons vardı. 90 doları geçti gümüş ons ve bugün güne geri çekilmeyle başladılar. Üstelik gümüş onstaki de %6'ya yaklaşan bir geri çekilme oldu. Ne dersiniz, Trump'ın açıklamalarını biraz yumuşatması mı etkili oldu? Nasıl yorumladınız bu geri çekilmeyi?
Evet, hem Orta Doğu, İran'la ilgili olan açıklamalar önemliydi. İran'da saldırıların azaldığını ya da artık yeni ölümlerin olmadığını ve oradaki ılımlı açıklaması Trump'ın bir miktar Orta Doğu'daki suları durulttu diyebiliriz. Bu da altında yeniden bir satış getirmiş oldu. Dün tarihi rekorlar gördük. Gümüşte 93 dolar aşılmış oldu. Ons altında 4642 dolar dün gece zirvesini gördük. Hem Amerika seansında başladı satış. Tabii Trump'ın konuşmaları bu noktada önemliydi. Biraz da risk iştahının piyasada yükselmiş olması, aslında altın ve gümüşün Wall Street cephesinde hala yatırım aracı olarak portföylerde daha az yer alması burada satışı başlatmış oldu. Asya seansında da bu satışın devam ettiğini gördük. Ons altında 4590 seviyelerine kadar gerilemelerin olduğunu görüyoruz. 82-83 seviyelerine kadar da gerilemişti. Tabii Orta Doğu'daki gelişmeler önemliydi. Grönland'de açıklamalar var. Özellikle Danimarka'ya eğer Çin, Rusya Grönland'e girerse biz bir şey yapamayız ama bizimle anlaşırsanız bizim yapabileceğimiz çok şey var dedi. Bu önemli bir açıklamaydı. Danimarka bir noktada aslında uzlaşmaya zorlanıyor gibi bir süreç var. Altının ateşi hala sönmedi. Bu açıklamalar hem İran cephesinde, İran'ın olası Amerika üslerini vurabilme ihtimali söz konusu. Dün gece bu tarz haberlerin geçtiğini görüyoruz sabaha karşı. Bu en azından yani İran'ın yapabileceği en küçük hamlede Amerika'nın saldırıya hazır olduğunu bilmemiz tabii emtia cephesini de geriyor bir yandan. Sadece bu değil, savaşları konuşuyoruz ama Fed cephesi biraz daha önemli. Fed'in bağımsızlığı sorgulanıyor bu hafta itibariyle. Tabii sürecin hukuksal bir sürece taşınmış olması, burada Fed Başkanı'nın böyle bir durumla karşı karşıya kalması ki sebebin de faiz indirimleri olmaması, tabii ki buradaki sürecin daha da dünya ekonomisi açısından olumsuzluğa yönelmesi söz konusu. Yeniden enflasyonist baskının ortaya çıkması söz konusu olabilir. O yüzden Fed'in bağımsızlığı, Grönland, İran noktasındaki gelişmeler bu noktada emtiaya olan talebi arttırdı. Dün akşamki satışta devam eden, şu anda devam eden satışta bir düzeltme hareketi olarak takip etmekte fayda var. Nereleri takip edeceğiz? Burası önemli. 4550 dolar seviyesini destek olarak takip ediyoruz ons altında. Yukarıda ise 4800-4900 bandına doğru yükselişler muhtemelen devam edecek gibi görünüyor. Gümüşte 95-100 dolar bandını işaret etmiştik çok uzun süredir. Buraya artık çok az kaldı. Ortalamalarda 100 dolar, 96 dolarla 100 dolar arasında şekillenmeye başladı. Buralar direnç olarak takip edilecek. Tabii ani hareketlenmelerde daha üst seviyeler görebiliriz. Ama hızlı yükselişin hızlı düzeltmesine de zaman zaman adım adım, gün gün yaklaşıyoruz diyebiliriz.
Şimdi gümüş zaten altına göre daha volatil bir kıymetli metal.
Evet.
%6'ya yaklaşan bir geri çekilmesi var. Ve altın gümüş rasyosu da son 13 yılın en düşük seviyesindeydi, değil mi? Ne anlatıyor bize bu rasyo?
Tabii altın gümüş rasyosuna baktığımızda tabii yatırımcı kitlesiyle de bunu karşılaştırmak gerekiyor. Uzak Doğu'dan, Orta Doğu'dan, Avrupa'dan bir miktar altın talebinin geldiğini gördük. Ama Wall Street, Amerika cephesine baktığımızda altın ve gümüşten biraz uzaklaşmış olarak görüyoruz. Altın gümüş rasyosunda 40-44 bandına kadar gerilemeler olabilir. Bu gümüşün biraz daha altına göre daha hızlı hareket edebileceği anlamına geliyor. Nerelerde şekillenebilir? Ons altının 4800-4900 bandında, gümüşün de 110 dolar seviyelerine kadar yükselmesi gerekiyor rasyoda 40 seviyelerini görebilmemiz için. Tarihinde 20 seviyelerini görmüş rasyo, yukarıda ise 120 seviyelerini görmüştük. Diplere de, zirvelerdense diplere daha yakın olduğunu görüyoruz. Ama tabii sadece artık altını gümüşle değil de altını S&P ile, altını bakırla da rasyoluyoruz ki o şekilde de piyasaya bakıyoruz ya da bakırı S&P ile S&P rasyosuna bakıyoruz. Bunların hepsi emtia döngüsünü yeniden başlayabileceğini işaret ediyor. Altında da gümüşte de evet biz yükselişler gördük ama bu yükselişlerin aslında daha belki de ortalarında bir yerlerdeyiz. Orta ve uzun vadede yükseliş beklentisi korunuyor. Sadece kısa vadeli satışlar bir alım fırsatı ya da portföylere eklemek için ya da o düzeltmede yatırımcının temkinli olması gerektiği için biz uyarıyoruz. Ama hem altında hem de gümüşte yükselişler orta ve uzun vadede devam edecek. Rasyo açısından da 40-44 bandı. Burada gümüşün 110 dolarlara kadar, ons altının da 4800-4900 dolar seviyelerine kadar da çıkabileceği beklentisini de güçlendiriyor.
Şimdi Amerika'da enflasyonun bir de beklentiye paralel gelmesi durumu var ama FED cephesinden de gelen aceleye gerek yok faizi indirmek için mesajı da var. Altın için nasıl okumalıyız bunu?
Evet, Amerika'da tüfe rakamları beklenti dahilinde geldi ama ÖF'de bir miktar yükselişler var. Enerji maliyetlerinin hala yüksek olduğunu görüyoruz o cephede. Her ne kadar petrol fiyatları da son haftalarda İran konusu, Hürmüz Boğazı konusu biraz petrol piyasasını rahatsız etse de çok da aslında enerji maliyetlerini çok ciddi anlamda şu an itibariyle etkilemiş değil.
Amerika cephesinde enflasyonist baskının, enflasyonun bu kadar olaya rağmen, yani ticaret savaşları, jeopolitik riskler, Amerika'nın savunma sanayine ayırmış olduğu bütçesi, altyapıya hazırlamış, altyapı için aslında ayırmış olduğu bütçesi, buna rağmen hala enflasyonist baskının olmadığını görüyoruz. Ama olmayacağı anlamına gelmiyor. Ticaret savaşları noktasında biz Amerika'yı dinledik ama Çin'i dinlemedik. Çin cephesinde önümüzdeki haftadan itibaren 1.4 trilyon dolara varabilecek olan bir parasal genişleme dönemi başlıyor. Yani Çin artık piyasayı bir noktada beslemeye başlayacak dolarla. Bu bol para döneminde enflasyonist baskı oluşabilir mi? Ki dolar üzerinden düşünüyorsak oluşabilme ihtimali var. Yani dolar noktasında, Amerika noktasında yeniden enflasyonda bir yükseliş eğilimi görebiliriz. Faizlerle bağdaştırdığımızda Mayıs'a kadar 60 baz puanla 100 baz puan arasında bir faiz indirimi beklentisi masada. En azından Powell gitmeden bir ya da iki faiz indirimi almak istiyor muhtemelen Trump. Ve daha sonrasında yeni gelebilecek olan başkanın biraz daha eli faiz indirimleri noktasında rahatlamış olacak ama neredeyse 38 trilyon dolarlık bir borcun günlük 3.8 milyar dolarlık bir faizi, bir şeyi var, maliyeti var. Faizler ne kadar düşük olursa bu maliyet de daha da azalmış oluyor. Trump aslında bunun peşinde. Ama orta ve uzun vadede baktığımızda yine de enflasyonist süreç, büyüme rakamları Fed'in kararında daha etkili olmuş olacak.
Kısa vadede altın için kritik seviye nerede başlar?
Şimdi altın için ortalama 4800-4900 dolar seviyeleri diyoruz. Bu gram altında 6700-6800 TL seviyelerine denk gelebilir. Altın S1'de biraz daha farklı işliyor işler. Orada %65'lik bir farka kadar çıkmıştı. 10.000 TL'nin üzerinde gördük neredeyse bir gramda altın S1'de. O yüzden farklı enstrümanlarda farklı yükselişler, farklı fiyatlar görebiliriz ama ons altında muhtemelen ilk hedef 4900-5000 dolar bandı. Ben biraz daha temkinli davranıyorum. 4800-4900 dolar bandı diyorum. Ve bir sonraki bant aslında 5400-5500 bandı. Burayı olası İran saldırısı, İran ve diğer Amerika müttefikleri arasındaki olası misilleme saldırıları bu seviyeleri daha hızlı gelmemizi sağlayabilir. Ki düşüşlerin daha kısa süreli, yükselişlerin daha uzun süreli olduğunu görüyoruz. Bu hala altına olan talebin devam ettiğini gösteriyor dünyada. Yani yükseliş bitmiş değil. Ortalamalar da her gün biraz daha yükseliyor. Bugün 4850 dolar seviyesine yerleşmiş durumda direnç.
O yüzden kısa vadeli düşüşler görsek de burada 4450-4400 bandının altında kapanışlar görmediğimiz sürece ons altında yükseliş devam ediyor diyebiliriz. Hep portföylere eklemek açısından değerlendirmemiz gerekirse daha çok gümüşe geçişin olduğunu görüyoruz. Altından gümüş, altın gümüş rasyosu cephesine baktığımızda yine de hala gümüşü besleyen bir tablo var fiziki olarak. Gümüş tarafına geçişin olduğunu görüyoruz dünyada. Ama yine de gümüş dediğiniz gibi biraz önce de hep konuşuyoruz. Sığ bir piyasa olması, daha sert hareketler olması dolayısıyla yatırımcının biraz daha temkinli olması gereken bir piyasa. Ama altın cephesinde yükseliş hala bitmiş değil. Ne zaman bitebilir? Bir miktar Wall Street'teki beklentiler, yani S&P'de, Nasdaq'taki beklentiler ya da o noktada gelebilecek olan satışlar, düzeltmeler tabii ki Fed'in faiz indirim beklentisinin azalması. Bu da muhtemelen Mart sonu, Nisan başına denk gelebilir. Bir de gümüş kontratları cephesine baktığımızda orada da vade sonunun gelmesi. Gümüşte şu an fiziki piyasaya baktığımızda Japonya'da 130 dolarları görürken biz daha yeni 93 dolarları uluslararası piyasalarda, COMEX piyasasında görmüş olduk. O yüzden vade kapandığında da bu farkın hızlı bir şekilde kapanması söz konusu olabilir. Bu da yukarı yönde bir ivme kazandırabilir gümüşe. Yani konuştuğumuz şeyler biraz alışkın olduğumuz piyasanın dışındaki şeyler. O yüzden yatırımcılar evet altın ve gümüş noktasında portföylerini çeşitlendirebilir. %10'u, %15'i, hatta %20'leri noktasında emtia olarak değerlendirebilir noktasında hemfikiriz neredeyse. Bunu zaten 1,5-2 yıldır çok net konuşmaya başladık. Ama risk noktasına baktığımızda emtianın biraz daha portföylerde şu an itibariyle o düzeltme, beklediğimiz düzeltme gelmeden alınması riski birazcık arttırabilir. Ama hep metalleri konuşuyoruz. Dolar değer kaybedecek diyoruz. Bu yıl başta metal cephesinde, platinde, paladyumda, bakırda, altında, gümüşte yükselişler görürken daha sonra tarım emtialarına doğru bir kayma söz konusu olabilir. Burada da buğday ve şeker ön plana çıkıyor.
Peki o dolar endeksindeki seyre baktığınızda tablo altın için ne anlama geliyor?
Dolar endeksinde aslında teknik olarak şöyle bir şey var. Artık 96-98 bandı önemli bir destek bölgesi oldu dolar endeksinde. Sanki dolar tam ters bir tablonun içerisine girecekmiş gibi teknik gösterge bu şekilde. Yani doların değer kazanması, dolar karşısındaki varlıkların değer kaybetmesi şeklinde bir teknik görünüm var. Ama tabii biz yine de ekonomik yani makro gelişmeleri göz ardı etmiyoruz ki Fed'in ya da Trump yönetiminin daha zayıf bir dolar istemesi senaryosu üzerinden ilerliyoruz. Ama burada olası 100 dolar, 100 seviyeleri, hatta Trump göreve geldiği zaman 110 seviyelerine kadar yükselişler gelmişti. Bu seviyelere kadar yükselişler, hatta 110'un üzerine 120'lere kadar olan yükselişler zaten dolar karşısındaki bütün varlıkların baskılanmasını sağlayacaktır. Tabii burada da bir çelişki var. Dolar yükselirken yeniden enflasyonist baskı oluşur mu Amerika'da? Oluşabilir. Enflasyonist tablo da bir noktada altını da destekleyebilir. Yani hem altının hem de doların bir arada yükseldiği bir tablo görebiliriz.
Son açıklamalardan devam etmek istiyorum. Güncel haber akışlarından Trump'ın Grönland'la ilgili açıklamaları kıymetli metaller tarafına ne yapar? Çünkü değerli madenlerin olduğu bir alan orası.
Şimdi evet, doğru. Grönland, Ukrayna'nın önemli bir kısmı. Yeraltı zenginlikleri dolayısıyla çok ciddi ülkelerin ihtiyacı olması durumundan dolayı aslında bugünlere gelmiş olduk. Enerji ihtiyacı yapay zekanın hayatımıza girmesiyle beraber daha da artmaya başladı. Ve tabii yenilenebilir enerjinin kaynaklarına baktığımızda otomotiv sektörünün bambaşka bir yol alacağını düşündüğümüzde birçok maden ya da bu zamana kadar ilgilenilmeyen birçok madenin ön plana çıktığını görüyoruz. Grönland bu konuda önemli ve tabii ki küresel ısınma noktasında, iklim değişikliği noktasında da daha uzun yıllar ayakta kalabilecek su sıkıntısının olmadığı ülkelerden, bölgelerden bir tanesi Grönland. Danimarka'nın Amerika, Çin ve Rusya ile karşı karşıya kalmış olması tabii ki talihsizlik. Bir noktada bir anlaşma masada sağlanacaktır. Ama tabii ki Grönland'in hem Amerika'nın hem Rusya'nın hem de Çin'in hak iddia etmesi dünya açısından endişe verici düzeyde. Zaten her şey bu noktada başlıyor. Siz dünyadaki hukuk sisteminin sorgulandığı noktada ki bu Venezuela ile başlamış oldu. İşte Filistin'de yaşadık geçtiğimiz aylarda, yıllarda. O yüzden bunu sorgulamaya başladığınızda önünüzü göremiyor noktasına geliyorsunuz. Altının da yıllar bazında evet Merkez Bankası alımları önemliydi. Çok ciddi alımlar geldi ama Orta Doğu, Uzak Doğu, Avrupa'da Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan sonra portföylerin altına yönelmesi aslında bu endişeden kaynaklanıyor. Evet, jeopolitik risk bir noktada endişe yaratıyor ama ekonomik anlamda boyutuna baktığımızda Burada enflasyonun yeniden yükselme eğilimi, yani savaşlar aslında paranın değerinin kaybolmasına ve enflasyon karşısında paranın değerinin kaybolması ve emtiaların ön plana çıkmasını sağlıyor. O yüzden altında yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Bir noktada umutsuzluk ama umutsuzluğun aydınlığa döndüğü noktada da savaşın ya da bu tarz mücadelelerin bırakmış olduğu etki de enflasyon olarak altına dönmüş oluyor ki altının 1880 seviyelerinin üzerinde, hatta 1900 seviyelerin üzerinde enflasyonu daha yeni yenebildiğini görmüştük ki 10 yıldır yükselmeyen bir altından bahsediyoruz. 10 yıl sonrasında, yani 2011'den sonra, 2013'ten sonra aslında yeniden 10 yıllık o bekleme süreci sonrasında altında yükselişler gördük ve 2000'li dolar seviyelerin üzerine çıktıktan sonra dünyadaki enflasyonla, yani dolar enflasyonu, euro enflasyonu, sterlin enflasyonuyla daha yeni mücadele etmeye başlamıştı. Aslında 3500-3600 dolar bandı üzerinde düzeltme gelebilirdi ama bunun üzerine Orta Doğu'daki gelişmeler, Rusya-Ukrayna sürecinin Avrupa'ya olası etkileri, Trump'ın Grönland konusunda daha ciddi açıklamaları, İran'daki karışıklık ve onun boyutunun nereye ulaşabileceğinin tahmin edilememesi ki bu arada İran'la ticaret yapan ülkelere de %25'lik vergi uygulaması da tabii yine ticareti etkileyebilecek olan noktalardan bir tanesi. Ve tabii ki İran aslında yine Hürmüz Boğazı dediğimizde Çin'in, Hindistan'ın, Uzak Doğu'nun petrol sevkiyatı ve petrol ihtiyacının karşılanması anlamına geliyor. O yüzden İran'la Venezuela'yı karşılaştırdığımızda İran daha baskın ve daha jeopolitik risk olarak karşımıza çıkmış oluyor.
Evet.
Yani aslında savaşların ve ekonomik göstergelerin ve tabii ki bir noktada bazı sarsılmaz dediğimiz yapıların sorgulanması bugün emtiayı ve altında daha yeni zirvelerin gelmesini sağlıyor.